Selam. Moraller çok bozuk Türkiye'de. Yoğun deprem olayları on ilimizi vurdu biliyorsunuz. O yüzden hiçbir şey yapasımız gelmiyor. Biliyorsunuz ki uzun zamandır video çekip atmıyorum. Yani artık biraz kafamız dağılsın diye bugün bir balık denemesi yapacağız. Çok fazla konuşmayacağım bu videoda. Umarım yaralı kurtulanlar bir an önce iyileşir. Ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlarına da başsağlığı diliyorum. İyi seyirler dostlar. Evet dostlar, merama geldim. Şöyle çaparimi hazırladım. Aşağıda da güzel bir sürü yazdırdım. Şöyle dur, şu kamerayı şuraya alayım ya. Işık da ters oldu bu. Kameramı şöyle sabitleyeyim. Şuradan bizi çeksin kameramız. Evet. Buradan çekiyordur muhtemelen. Şunu da kaldırdık. Şimdi ilk çaparımızı salıyoruz arkadaşlar. Bir çekip bir daha atalım şuraya dibimize. Biraz akıntı var, rüzgar var. üç buçuk dört şiddetinde ama çok değil aslında ama ufaktan bir sallanıyoruz.
Ya çekelim bakalım. Bir ikili var galiba ya da üçlü. Evet, üçlü tahmin ettiğimiz gibi. Üç oldu sanırım. O bayağı ağırlaştı. Bu sefer üçten fazla ya da iri. Güzel bir sürüye denk geldik. Evet. Aa, üçlü üst. Bir tane vuruş aldım şu anda. İkinci geldi. Üçüncü de geldi. Dolana kadar çekmeyeceğim bunu. Bakalım kaç tane gelecek. Şu an sürünün içinde çünkü. Oh, bayağı ağırlaştı. Çekelim bakalım kaç tane. Of of. Bu seferkiler kalabalık dostlar bakın. Yani sekiz dokuz tane var. Bir tane yine boş. dokuz tane var. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Yani bunda bir tane kırlangıç var galiba. Çünkü çok çok basıyor. Onu tabii ki salacağız. Ya da istavrit sürüsü şu an bayağı, bakayım. Evet, kalabalık.
Evet, tekrar sürünün üzerine geldim. Atar atmaz yine bayağı doldu galiba. üç dört tane var sanırım. Tabii daha fazla galiba. Ben diyeyim üç dört, siz diyeyim beş altı. Maşallah. Çekeceğim. Yani üç dört metrede yazıyor ya. Neredeyse tekneye değecekler yani. Lider geldi. Gördüğünüz gibi. Bayağı dolu şu an. Yani aşağıda büyük balık geziyor burada muhtemelen kırk metrede. İstavritlerin boyu büyüdü.
Çok güzel bir sürü vurdum arkadaşlar. Dehşet bir sürü ve suyun üstüne çok yakın. Yine beş altı metrede. Hemen vuruyor bakın. beş kulaç altı kulaç indiriyorum. Şu an bir tane var. iki oldu. üç oldu. dört oldu. Belki beş altı oldu yani. Şu an direkt sürünün içinde zaten şey olta. Şimdi sarıyorum yavaş yavaş. Çünkü çok hızlı sardığın zaman düşüyor. Yarısı dökülüyor gelirken. Gördüğünüz gibi altı dedik. altı dedik. altı tane çok güzel istavritimiz var gördüğünüz gibi. Buradan toplamaya başlayalım. Direkt su üstü. Rüzgar da kesti. ikiye falan düştü. Yani dört, dört falandı. ikiye düştü. Tekne de çok akmıyor şu an. Şöyle çevireyim. Aynen.
Şu an bir tane var, tırtıklıyor çaparıyı. Ama biz bekleyeceğiz. Kankaları da gelsin. Oo, iki tane birden atladı. Üç oldu yani. Dört oldu. Evet, dörtten fazla yine. Dökülmeden onları bir toplayalım. Beş altı olmuştur yine tahminimce. Evet, beş tane. Dostlar resmen suyun üstünden topluyorum istavritleri ya. Yani bildiğin makaram ya on kere dönüyor ya on iki kere. Biraz ağır geldi, bakın neden. O da düştü zaten. Tersten yakalamışız. Tersten bir tane istavrit çarpmış. Bir anda bir ağırlaştı. Dedim neden acaba? Hemen durduruyorum bakın. Liderim suya gömülüyor. Ben durduruyorum. Şu an bir tane vuruş aldım mesela. Bakın bir tane var üzerinde. iki, üç, dört yapacağım onu. üç oldu. Evet. Galiba dört oldu. İyi de vuruyor. Evet. dört beş tane oldu. Ya da yine bir tane yandan yakaladık. Tersten yakaladık. Oo. Güzel. Boylar da güzel. Görüyorsunuz. Üzüm salkımı gibi mübarek. Hava kararına kadar tutacağım. Bayağıdır balık yemiyoruz çünkü. Moral bozukluğundan hiçbir şey yapasımız gelmiyor arkadaşlar. Aa. Nereye gidiyorsun sen ya?
Şu an var. İçinde var şu anda. Ben şu balıkların biraz suyunu tamamlayacağım. Kıpırdasınlar diye. Atladı bir tanesi. Gel buraya, nereye gidiyorsun ya? Madem atladın denize atlasaydın da kurtulsaydın yani. Ha? Yani bir son yarım saatim. Yarım saat sonra toplayacağım oltamı. Yine üç tane. Dostlarım yoruldum. Bayağı istavrit tuttum. Havada kararmak üzere. Bakın her attığımda yine böyle üçlü dörtlü geliyor. Ama ben avımı bitireceğim artık. Hava kararmadan balıkları da size göstereyim en azından. Çünkü hava karardı mı çok bir şey gözükmüyor. Şimdi limanımıza gidelim. Ben oltalarımı toplayayım. Balıklarımızı gene bir kasamıza dökelim. Bakalım ne tutmuşuz, ne kadar tutmuşuz bir görelim arkadaşlar. Tam kararmadan topluyorum oltalarımı, gideceğim. Limanda görüşürüz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be.
Evet dostlarım, şimdi limanımıza geldik. Balıklarımızı boşaltacağız. Şöyle kameramı ayarlayayım balıklara. Evet, şöyle ayarladım. Nasıl gözüküyor? Gayet güzel. Bakalım şurada. Şurada dökelim suyunu. Ne kadar balık tutmuşuz göreceğiz. Evet dostlar, bugünkü hasılat bu. Gördünüz, tek başıma. Görüyorsunuz. Bu kadar balık tuttuk. Bir kasa balık. Şöyle göstereyim şöyle. Atlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tam bir kasa. Yine üç dört kilosu var. Tabi burada da yiyiciler var. Gördüğünüz gibi sırada bekliyorlar. Onları da doyuracağım şimdi. Bir kısmını da onlara vereceğim. Böyle dostlar, bugünkü avımı bitiriyorum. Balıklarımı gördünüz. Benim için dinlenme avı oldu. Dinlendirdi beni bu moral bozukluğundan sonra. Uzun zamandır dediğim gibi video atamıyorum. Çünkü malum Türkiye'de yaşanan olaylar çok üzücü. Çok ağır şeyler. on tane ilde birden deprem olması büyük bir yıkım oldu bizim için. Bundan sonra yavaş yavaş atacağım. Gördüğünüz gibi çok fazla konuşmadım. Çok eğlenmedim. Çünkü eğlenemiyoruz zaten. İstesek de olmuyor. Ama bir şekilde hayatımıza devam ettirmek zorundayız. Arkadaşlar. Elimizden gelen yardımları maddi, manevi onlara zaten yapabildiğimiz kadar yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz.
Yeni gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Yeni gelen arkadaşlar var. Neden video atmas-, atmıyorsun diyenler var. Malum ülkenin sorunları var. Büyük sorunlar. Ama artık atacağız ufak ufak. Küçük küçük çıkabildiğimiz kadar. Çok da uzatmayayım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne düşünüyorsun? Ha, ne düşünüyorsun sen böyle? Şş, ne düşünüyorsun? Kaç tane balık yiyeceğim diye mi düşünüyorsun? E yedin bir tane, gömdün. Ha, ne oldu? Tamam seveceğim, tamam seveceğim. Sen? Yaramaz.